Yollara tekrar geri döndüm.
Kimliğin var mı?
Var.
Bakabilir miyim?
Eğer bir karton ve siyah marker kaleminiz varsa koşuyoruz gençler, koşuyoruz çünkü. Millet, yollara tekrar geri döndüm. Tam bir yıl sonra Türkiye turumu tekrardan planladım. Yeni bir tur yapacağız. Tam 4 ay sürecek yeni bir turla sizlerle beraberim. Ama öncesinde bir otostop pasımı atayım. Türkiye turumun ilk durağı Adana. Sizlerle önce bir Adana'ya otostop çekeceğiz. Bakalım yolda başımıza neler gelecek. Hadi gidelim. Evet millet, şu an yol ayrımına geldim. Şurası Akçadağ yolu. Burada uçağa taş atıyorlar. <laughs> Öyle bir özelliği var bu ilçenin. Şimdi şurada arabaları kaçırdığım yol var ya, o yoldan otostop çekmeye başlayacağım. Bir artısı şu, burada ışık var. Yani araçlar ışıkta çok fazla hızlanmadan yavaşlama imkanları olacak. Ben de o fırsatı değerlendireceğim. Hadi başlayalım. Ya hiç beklemiyordum. Yine Kozluca tarafına giderken abim sağ olsun aldı. Dedi zaten boş gidiyorum. Yolda muhabbet sohbet ederiz. Abi Kozluca buradan ne kadar mesafe?
Buradan 50 kilometre var.
50 kilometre bir otostopçu için gayet iyi bir mesafe. Kafadan yarım saat 40 dakikalık bir mesafeye gitmiş oluyoruz. Hadi gidelim. Görüşürüz, sağ olasın. Karton buldum gençler. Hemen Adana yazacağım. Otostop 101. Aldığınız kartona adınızı yazın. Otostop 101. Eğer bir karton ve siyah marker kaleminiz varsa kesinlikle gideceğiniz yeri kartonunuza yazın ki insanlar nereye gittiğinizi bilsin ve eğer o rotada gidiyorsa sizi alsın ve götürsün. Ne kadar kötü bir yazım olsa da evet yazdım. Bu çok önemli. Yani otostopta en fazla geri dönüşü şu şekilde aldım. İyi ki elinde kağıt vardı, yoksa almazdım seni. Çok açık şekilde <laughs> söylüyorlar bir de. Yani elinizdeki şu karton çok büyük bir avantaj. Haberiniz olsun. Şimdi burası çok esiyor çünkü şurada ileri tarafta yağmur bulutları var. Büyük ihtimal oralarda yağmur yağacak. Bu öncesindeki rüzgar. Elbistan yoluna geldim. Elbistan'dan Maraş ve oradan Adana yapmayı planlıyorum. Bakalım neler olacak. Gidiyoruz. Abi kralsın be. <laughs> Yoldan döndü. <laughs> Kral kral kral. <laughs> Abi merhaba.
Merhaba kardeş.
Ne tarafa?
Elbistan'a gidiyorum.
Ben oradan Adana'ya gideceğim. Beni yol üstünde bırakabilir misin?
Neysin, ne yapıyorsun sen?
Ben Türkiye turuna çıktım. Önce ilk durağım Adana, Adana'ya gitmeye çalışıyorum.
Kimliğin var mı?
Var.
Bakabilir miyim?
Tabii.
Öğrenci misin? Ne yapıyorsun?
Öğrenciyim.
Nerede?
Nevşehir'de. Sende bir polis özel harekat durumu var. Pantolondan anladığım kadarıyla 511'in pantolonunu giriyorsun. Ya jandarmasın ya polis özel harekatsın.
Gel kardeşim. Memleket nerede dediydin?
Malatya abi.
Öyle mi?
Selamünaleyküm.
Aa, maşallah, alayım sana.
Gençler geldim, Elbistan'a geldim. <laughs> Şöyle bir güzellik oldu. Abi kolluk kuvvetlerinde çalışıyormuş. İsmini göstermemi istemedi ve araba plakasını da göstermemi istemedi aynı anda. Ben de o yüzden o konuda beni alma inceliğini gösterdiği için kendisine tabii ki saygı duyacağım. Ama tahminlerim doğru çıktı. Direkt çat diye. Pantolondan bile tanırım. Çünkü belli yani. Neyse şimdi yine kartonumuzla Adana'ya gidiyoruz. Merhaba.
Neresin kardeşim?
Malatya, siz buralısınız.
Malatya. Ha, biz buralıyız.
Çok teşekkür ederim ya. Tam böyle umudu falan kesmişim yoldan.
Yok ya, ben karşıdan geldim hastaneden de. Almazlarsa alayım dedim.
Geçmiş olsun. Eyvallah, teşekkür ederim ya. Çok teşekkür ederim.
Allah'ım.
Allah'a emanet. Görüşürüz. Millet şu anda Afşin'deyim. Afşin Göksun yol ayrımından Göksun tarafına geçeceğim. Oradan Kahramanmaraş, oradan Osmaniye ve Adana'dan devam edeceğiz. Bakalım bu sefer kim alacak? Tır da kaliteli tırmış la. Ekol.com'un tabi. Yaprak gımlamıyor. <laughs> En sevdiğim koşuyoruz gençler, koşuyoruz çünkü durdular. <laughs> Aa, abla sağ olsun. Aa dedi, alalım dedi. Yemin ederim duydum onu. Bak şimdi izleyin. Muhabbet izleyin şimdi. Merhaba. Ne tarafa geçiyorsunuz?
Maraş, Antep'te.
Benim Maraş tarafında Adana yolunda atarsanız mutlu olurum tabi. Tamamdır.
Merhaba, hoş geldin yavrum. Gel, sonradan gördük seni.
Hoş buldum. Tahmin ettim. Ben tahmin ettim. Hatta eminim dedim. Abla söylemiştir. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, sağ ol.
Hoş geldin yavrum.
Hoş buldum.
İsminiz?
Ahmet.
Her tünelin bir ismi var, onu biliyor musun abi?
Nedir abi?
Her tünelin bir ismi var.
Az önce Aşık Mahsuni Şerif'in...
Mahsuni Şerif, bizim köylü. O.
Tekir diye bir yere geldik. Burası, yani şöyle söyleyeyim, buraya gelene kadar her yerde sağ tarafa çekip çok güzel <laughs> şekilde piknik yapıp yolunuza devam edebilirsiniz. Bu bölgenin suları çok güzelmiş. Biz de su almaya geldik. Ben hem buranın böyle sıcak karların erimesiyle oluşan doğal sularından tatmak istiyorum. Hem de şey yapacağız, yanımıza alacağız. Ve burası, şöyle gösteriyorum, Şelale Lokantası. Şu an reklam almadım tabii. Kesinlikle reklam almadım. Sularımızı doldurup suyumuzu da içip devam edeceğiz. Abi suyu çok iyi. Su aşırı iyi. Hem soğuk hem temiz. Çok iyi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Nasıl yapacağız o işi?
Madalyalı kavşağını orada bırakırım. Oradan sonra dümdüz vurursun otostopu şeye, direkt terminal.
Tamam olur, dur. Atayım hemen arkaya. Biliyoruz oğlum, anamız babamız da kullandı bunları. Ah be, açabilsem. Arka taraftan bagajında yerin var mı? Kavşağa kadar gidiyoruz, hadi bakalım. Amcalar sağ olsun beni Maraş'ın Adana kavşağına kadar bıraktılar. Ondan sonra Halil İbrahim Brom sağ olsun aldı, şimdi kavşağa kadar bırakıverecek beni. Ben oradan otogara doğru dönüp Osmaniye'ye doğru, Nurdağ olması lazım yanlış bilmiyorsam. O tarafa doğru vurup Osmaniye'den Adana'ya bağlayacağım. Şimdi zaten geldim, ben bu videoyu çekene kadar geldik zaten. Otogar yoluna geldim. Yani hiç alacaklar gibi durmuyor, çok açık konuşayım. Yol beni çok zorlayacak. Buradan sonraki yol beni çok zorlayacak gibi geliyor. Bilmiyorum ne yapacağım, bakacağız. Bakacağız ama durmuyoruz, gidiyoruz millet. O Adana'ya akşama kadar varılacak arkadaş. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Dondurma da dondurmaydı. Yani dondurma da dondurmaydı. Adana'ya 150 kilometre mi kaldı? Aynen.
Aynen öyle, aynen öyle.
1,5 saatimiz falan var Adana'ya.
Güzel.
1,5 saat sonra Adana'dayım. Şu an saat 1. Ben sabah 6.30'da çıktım. Herhalde benim için çok hızlı ve güzel bir yolculuk oldu. Daha hızlı Adana'ya gidebilir miydim bilmiyorum ama gerçekten şansımın çok döndüğü bir otostop oldu. Tekrar söylüyorum, Adana'ya gidiyorum.
Evet millet, Adana'ya gelmiş bulunuyoruz. Malatya'dan Adana'ya uzanan 6 araçlık otostop seferimiz burada son buluyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala hala abone olmadıysanız ayıbınızı kapatmanıza müsaade ediyorum ve abone ol tuşuna basmanızı istiyorum. Başka bir vlogda görüşmek üzere. Yunus abi, bir şey söylemek ister misin?
Allah'a emanet, sağlıkla kalın, mutlulukla, huzurla kalın.
Görüşürüz. Video biter.